Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Polis Özel Harekat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ekip gene toplandı. Şöyle bir şehri bugün bir karıştıralım. Ne kadar çatışmalı ihbar varsa hepsine gitmeye çalışacağız şimdi. Aracımız Hilux. Şöyle güzel koyu renk yaptım. Mat da yapacaktım aslında da mat da böyle bir değişik oldu, yakışıyordu da. Bugün böyle sivil bir Hilux'la gideceğiz. Evet, şimdi ilk ihbarımızla başladık.
Possible bank robbery in Pillbox Hill.
Sessiz alarm geldi. Bankadan büyük ihtimal soygun var.
Respond code three.
Hemen olay yerine intikal edelim.
Roger that. We're on our way.
Çökün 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 haydi. Vallahi oyunda biraz aceleye getirdim. Şu an halen daha eski oyundayım. Kurulum videosunu çektim. Bu hafta yayınlayacağım. İkinci kanalda. İkinci kanalı bilmeyenler yukarıya bir kart koyarım. Oradan abone olabilirsiniz. YouTube'da kanalın açıklama kısımlarında da zaten mevcut. Oyunu biraz dağıttım o yüzden. Aceleden şimdi mecbur yine eski oyundan devam, sizi videosuz bırakmamak için. Yeni oyuna daha geçemedim. Neyse dur şimdi gidelim bakalım şu olay yerine. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Bankayı soyuyormuşlar. Sessiz alarm var. Uzun namlular çekilir, bir tarayalım ortalığı ya. Bölgeye ekip de isteyelim. Yardır yardır yardır.
Assistance needed on Vespucci Boulevard.
Olay yerine bir ekip daha gelsin. Bak bak bak, hiç saygı yok, hiç saygı yok. Al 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 al, cover al. Ne oluyor lan? Hani kimde silah var? Kim ka- kaçak mı var? Bir, bir kişi kaçıyor herhalde.
Sometimes I don't know, man.
İçerisi dolu mu?
No, no, no,
Yürü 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 yürü, biri kaçıyor herhalde. Nereye kaçıyorsun lan hemen? Al onu, al onu. Bak ekipler de pompalıyla gelmiş. İçeride yok değil mi soyguncu? Ne diyor? Gelmeyin diyor. Öldürürüm diyor. Rehine mi var oğlum içeride? Rehine olabilir içeride.
Attention all units.
Aha.
Suspect arrested in uh, Pillbox Hill.
Oğlum sen nereden çıktın, gözünü seveyim. Uh uh tarıyor lan, tarıyor tarıyor.
Code four.
Canım sıfır. Vur onu, vur vur.
Attention, this is dispatch. All units, code four.
Vallahi az daha ölüyordum he.
No further units required.
İki kişi çıktı lan içeriden.
You idiot.
Oo. Lan seni de önüme spamladılar. Sen de yok yere gittin be. Çabuk ambulans gelsin olay yerine.
Ambulance. Assistance required in, uh, Pillbox Hill.
Kaçaklardan birine bakayım hemen gidip. Şu kaçağa bir bakayım hemen. Yol ver, yol ver. Bu kim? Bu abla da soyguncu muymuş? Vay anasını. Bir bakalım. Veronica, Rus musun ablacım sen? Var mı daha önceden bir şeyi? Soyguna moyguna karışmış mı? Yo. Seni ben arayacağım vallahi, hiç kusuruma bakma. Tamam, çök çök. Bu çöksün. Bir tane de şuraya aldıralım bunu.
Assistance required in Pillbox Hill.
Bu silahı kimden aldık? Üstünden mi çıktı bu kadının? Bakalım hemen. Bir tane silah bulduk bir yerden. Aynen, o üstündeymiş bak. Uzun namlulu silahla kaçıyormuş. Vay be. Tamam, ekip geliyor bunu almaya. Şu olay yerine bir bakayım ben bir daha. Al abi onu. Gelin siz de. Bir bakayım banka ne halde. Abi gel gel. Banka boştur. İyi, yürütemediler herhalde bankayı. Oğlum mevzu var size, hemen burada para derdim. Banka boş oğlum, boş boş, yürü. Çık dışarı. Çık. Tamam. Abim bir baksın buraya. Kim olan içeride ağlayan? He. Bankacı. Tamam tamam, sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok. Ne oldu, burası mefta galiba. Kaldıramadılar. Tamam, burayı asayişleri devredelim. Biz kaldığımız yerden devam. Haydi. Bak arabada kirlenmiş, arka camdaki çakar gözükmüyor. Evet, şimdi yeni ihbarla devam ediyoruz.
Low Power Street.
Ne oldu? Bir memur panik butonuna basmış.
All units respond. Code ninety-nine emergency.
Gidelim hemen. Neredesin devrem? Devreme ateş açmışlar, hemen intikal edelim.
Roger that. We're on
Yukarıda mı? Yukarıda herhalde. Uh. Aşağıda lan, aşağıda.
Wheels! That's reasonable cause!
Anasını sattılar arabanın da. Yol ver, yol ver, yol ver. Eyvallah. Burada, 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 burada. Gel, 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 gel hemen. Hemen çök şuradan. Tarattır, tarattır. Oğlum bak önüme geçiyorsunuz, vurulacağınız gene sonra. Bak yedi bir tane. <laughs>
Attention, this is dispatch. All units, code four. No further units required.
Oğlum siz de bir dokunmayla gidiyorsunuz lan. Kim o? Sülo değil. Yancı. Püh, Allah kahretmesin ya.
Sen kimsin lan? Oğlum evsizlere bak, acıyoruz biz de bunlara. Ateş açıyor elemanlar bize.
Ambulance, assistance required on, um, Belltower Street.
Kimliğine bir bakalım. Çakmak ve kola çıktı üstünden. Daha önceden bir şey yokmuş kaydı. Diğer memur ne oldu? Yaşıyor mu? Nerede oğlum diğer memur? Aa, ananın seni ticari. Seni ticari seni. Lan gir lan olay yerinde, burada geliyor bize çarpıyor bir daha. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oha taksiciye bak. Taksiciye bak lan. Lan taksici bize ateş açtı. Lan seni yakalarsam ben. Ver lan. Ver lan. Taksiye çıkıyorum lan. Uh, ne oldu lan? Şanzımandan çatır çatır sesler geliyor bunda, baksana. Nerede lan o taksici?
Anybody out there good for pickup?
Ne oldu lan, ne diyorsun? Yok kaçtı. Gider ayak ateş etti eleman bize, öyle gitti.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Vallahi iyi kaçtı gene, götürüyordum az daha onu da. Neyse. Ne oldu abi burada? Almış mı bunları? Bir baga mı girdiler? Ne oldu bunlara? Neyse biz yeni görev arkadaşım. Oo, tam da uygun geldi ha. Hilal bıyıklı abim geldi. Biz kaldığımız yerden devam ki. Hadi toplaşın toplaşın. Taksiciye kuruldum ya. Ne oldu? Evet bir tane polis gitmiş. Cansın abim.
Vinewood.
Evet şimdi kaldığımız yerden devam. Bir terörist atak varmış. Gene biri zırtlanmış. Kim o? Bakır kafaya mı gidiyoruz? Birileri var. Nerede? Grove'da mı bir de?
Roger that. We're on our way.
Uuu tek gitmem. Ekip isterim. Vaziyet alın, ortalık karışacak. Tam da Grove'da hem de. Ver ver. Oraya bir özel harekat daha göndersen.
Assistance needed on, um, Elgin Avenue.
Neredeymiş o? Uh. Kim o? Eyvah Bakır geldi, Bakır.
He has a weapon!
Yetmez yetmez bir ekip daha.
Backup needed on, um, Strawberry Avenue.
Bakır geldi, Bakır. Baksana. Gevur gevur. Bak kafaya kafaya vuruyor. Kaç canım var mübarek. Mahalle dille karıştı.
I'm reloading!
Oğlum bak be- benim üstüme gelmeyin. Arkacılık yapıyorsunuz. Arkacılık yapıyorlar bak. Bana bana saldırmayın. Bakır'a saldırın. Nerede lan?
Ne oluyor oğlum, neler oluyor ya?
I'm reloading!
Tamam indirdik indirdik.
Attention, this is dispatch.
Bakırı düşürdünüz mü?
All units, code four. No further units required.
Adamsınız lan. Allah adamsınız ha. Abi biraz geç geldiniz ama. Baksana Thompson'ı almış eline. Nasıl bir zırh lan bu? Uzun zamandır görüşmüyorduk Bakır kardeş. Gel şöyle bir kimliğine bakayım senin. Adam kimlikte bile şey ya, baksana ha. Bakır geldi. T C vatandaşı bir de bak. <laughs> Lan ya. Ne oldu lan? Kim o araba çalan? Bak elemanların silahları da bende. Lan. Ne yapıyorsunuz? Oh. Vay vay vay. Kaskı da çıkarttı kabriyo ile piyasa şekli. Şimdi bu kendine gelir mi onu söyleyin bana.
Ambulance, assistance required in, uh, Davis.
Civarda da bayağı şey var ha. Yaralı var ama. Hadi bakayım.
Dispatch, do you have a location for the suspect?
Kaybettik, adam gitti bir yerlere, arabayı çaldı götürdü eleman.
All units attempt to reacquire visual on, uh, Davis Avenue.
Fırsattan istifade burada mahalle savaşı çıktı.
Target last seen heading south.
Oğlum siz niye atlıyorsunuz lan?
Dispatch! Suspect is on foot! I repeat,
Şahin'e bak.
Dispatch air unit from Central Station.
suspect is on foot!
Delik deşik ettik arabayı da.
Charlie four is airborne and headed to the scene.
Siz niye atlıyorsunuz lan? Size ne oluyor?
You sorry piece of crap.
O herkes de uzun namlular güzel.
I'll keep him busy.
Ne oldu lan? Hava desteği geldi. Ha, kaçağı yakalamışlar mı?
Target reported heading east on foot in Davis.
Düşeyim lan onun peşine. Gel gel. Gel, bizi yok saydı adam. Özel harekat kimmiş dedi. Aldı arabayı götürdü. Toplaş. Oha yavaş hayvan herif, camı niye patlattın? Silahın dipçiğiyle cama vurdu. Yok lan, mermi yemiş herhalde. Ne yaptın lan çaldığın arabayı? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Little shit.
Kaldır lan elini.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Target seen heading west on foot in Davis.
Oğlum özel harekatı mı koşturacağım mahallede? Çek.
L S P D, hands up!
Yat aşağı. Yat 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 yat.
Hı, tamam.
Attention all units. ten fifteen, suspect in custody in, uh, Davis.
Mahalleyi adam ettik ya.
All units, code four.
Bak silah sıkıyorum, bir kişi karşılık veremiyor. Sen kimsin lan? Bu daha demin arkadaşlarını vurduk ya bunun, kesin onlardandır. Üzerinden bir şey çıkmadı.
Assistance required in Davis.
Tamam, bir tane ekip alsın bunu ya.
Stop! Police!
Gel abi gel. Al oradan elemanı sen. Arabanın her yerinden ayrı ses geliyor. Tamam, olay yerini biraz temizledikten sonra dur bakalım şu Grove'dakilerine bir bakalım, bir devriye atayım ya.
Attention all units. Shots fired on, uh, Del Perro Freeway.
Al işte, imkan da vermiyor ki, gene bir yerlerden ateş açmışlara bağlı, hadi geliyoruz.
Dispatch, this is Ocean One responding.
Bu ne oğlum, bunun çakarları sarı mı yanıyor? Hakikaten sarı yanıyor lan. Şeyde bırakmışız lan en son. <laughs> Zabıta çekmiştik ki Lux'ta, ondan sarı kalmış. Ya.
You fucking freak.
Sarı taksi. Oğlum ne çabuk kirleniyor lan araba. Baksana hemen yok oluyor şeyler, çakarlar. Kim o, hastanede mi lan bir de? Oğlum adamlar hastanede ateş mi açmış? Oo, ekipler de burada.
Gun!
Uh, ne oluyor lan? Kim o?
Let's go with me!
Bu mu? At lan silahını.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
At silahını. Oğlum atsana silahını. At diyorsam at.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Kim o? O kim lan? Şunu alacağız, şunu. Sen nereye ateş ediyorsun?
L S P D, ground!
At şunu ha. Ver. Ver bakayım şu silahı.
Stop what you're doing right now! Scumbag!
Nereye gitti? Oğlum. Sen bizle oyun mu oynuyorsun lan? Sen hiç özel harekat yumruğu yedin mi?
Attention, this is dispatch.
Al bir koydum öldü zaten.
All units, code four. No further units required.
Kalk lan kalk.
Apprehended in Textile City.
Öyle hemen bayılmak yok. Oluyor öyle bir dokunmayla nereye gidiyorsun?
Wow! Hold up!
Okey, onu da şans eseri mi aldık?
Kifflom, L S P D, I do.
Ya bak gene gene aranıyor. Sen kimsin? Bunun da kimliğine bir bakayım. Bunun da bir üstünü arayalım.
Asshole.
Bunu bunun bir şeyi yok ya. Bunu biz yanlışlıkla mı aldık? Git dayı git.
Attention all units.
Git sen serbestsin.
Suspect apprehended in, uh, Pillbox Hill.
Go on!
All units stand down.
Silahçı buydu. Ara bakayım üstünü. Bakayım üstünden ne çıkacak. Üstünden de bir şey çıkmadı. Daha önceden bir kaydı var mı? Yok, temizmiş. Yapacak bir şey yok. Çağır ekipleri.
Assistance required.
Var mı başka sıkıntı? Yavaş lan, yavaş lan. Duran arabaya çarpıyorsunuz siz de var ya. Ben bunu böyle bir sarı şekilde kullanmam. Merkeze söyle, bize yeni araba yollasınlar. Evet, şimdi yeni ihbarımızla devam ediyoruz. Ne olmuş? Bir tane seri katil mi varmış? F B I falan bulmuş. Yeni katil belli olmuş diyor. Yeni bir cinayet işlemeden olaya müdahale edelim. Aracımızı da değiştirdik. Heh. Rengimizi de şöyle mat siyah yapalım. Hadi bakalım, ben öyle sarı yansımaları sevmem. Kalan kısmı da minibüsle devam edelim. Kim olan seri katil? Yol ver, yol ver. Hadi bakayım. Kimmiş şu seri katil? Kim kimi koparıyor göreceğiz şimdi. Yol ver. Nerede, burada mıymış? Birini mi öldürecek? Ne olacak? Gönder bir ekip.
Assistance needed on uh, Popular Street.
Oo, içeride mi? Eyvah eyvah.
Acknowledge.
Gel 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 gençler gelin.
Dispatch, perp in sight.
Kim o? Kaçan kim? Cinayet o mu?
Suspect is in a car.
Oğlum bu kim?
Suspect is down.
Kaçırmam.
I repeat, suspect is down. We have the suspect in sight.
Oğlum
Come here, you moron.
Attention all units.
bunlar kim?
Suspect neutralized in La Mesa.
İçeriden mi çıkıyor bunlar? Şu içeriye bir bakayım ben. Ne oluyor içeride?
Return to patrol.
This animal's got nowhere to go.
Teşkilat mısınız lan? Kaç kişi cinayet işliyorsunuz? Ne oluyor burada?
You moron.
Bu kim? Lütfen ateş etme diyor. Teslim oluyorum diyor. Çök. Çök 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 çök.
L S P D, get down to the ground!
Çök vallahi bir yerden silah milah çıkartır.
All units, suspect in custody on Popular Street.
Oğlum şöyle aniden gelmeyin, bir çatışma çıkıyor.
All units, code four.
Yiyoruz mermiyi sonra. Sen seri katil misin lan? Jackson. Arayın bakayım şunun üstünü.
I'll kill you, you piece of garbage!
Var mı içeride biri?
You little dick.
Cinayet yoktur. Ah. Abla seni mi doğrayacaktılar? Tabanca çıktı bak üstünden. İyi misin abla?
Hold up!
Bakalım ablanın bir G B T. Sen de ortağı falan değilsin değil mi bunun? Bu ablayı doğrayacaktı herhalde. Yırttı. Tamam abla, sana bir ambulans çağırayım burada beklesen. Lan Uber çağırdık yanlışlıkla kadına. O da olur abla. <laughs> Ambulans çağıracaktım bir sağlık kontrolü yapsınlar diye. Abla sana Uber çağırdım. Uber'le gidersin artık. Bu, bu elemandan tabanca çıktı. Daha önceden neyi varmış o? Oha. Motorla mı geliyor lan Uber? Ölümcül silahla saldırı, silahlı soygundan tutuklanması varmış.
Oğlum sen nasıl Uber'sin lan? Lan kadını teslim ettik birilerine ama öldürmezler inşallah. Plakan falan var mı? İyi varmış plakası var. Verdik bir motorluya ama. Neyse tamam. Gençler alın bunu.
Assistance required in La Mesa.
Al bu seri katili. Oyunu da çökertti zaten. Allah belanı vermesin. Kapanışı da yapıyordum zaten. İyi, tam vaktinde denk geldi. <laughs> O zaman bu bölümü de böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.